16 yıl aradan sonra efendim Mahsun Kırmızıgül yeni albümünü çıkarıyor. Yılbaşı Gecesi şarkılarını dinleyeceğiz. 17 yeni şarkı var. İddiaya göre de bir televizyon kanalıyla anlaştı. 5 milyon lira aldı karşılığında da ve o gece yeni şarkılarını okuyacak. Şimdi Mahsun Kırmızıgül yeni şarkıların, yeni albümün heyecanını yaşarken arkadaşlar fotoğrafları istiyorum öncesinde. Fotoğrafları istiyorum. Mahsun Kırmızıgül yeni albümünün heyecanını yaşarken sosyal medya hesabından dün 3 fotoğraf karesi paylaştı. Bizlerden yardım istedi, sizlerden de yardım istedi. Dedi ki albüm kapağı için 3 tane fotoğraf arasında kaldık. Bana yardım eder misiniz? Hangisini seçeyim sizce dedi. Biz de favorilerimizi söyleyelim. Sizler de yazın. 1, 2, 3 diye de numaralandırdı. Tabii bizim dikkatimizi ne çekti? 52 yaşındaki Mahsun nasıl bu kadar gençleşti?
Çok iyi görünüyor.
Eski fotoğraflarına bakın, gençlik fotoğraflarına. Gençlik fotoğraflarında adam yaşlı. Şu hali soldaki fotoğrafta adam 52 yaşında, <laughs> sağdaki fotoğrafta adam bir şeylere gelmiş sanki 40'ların başında gibi duruyor.
Benjamin Button gibi olmuş.
Benjamin Button gibi yani, bıyık gitmiş, saçlar uzamış.
Kesinlikle. Ama o dönemi hatırla. Gülşen, o dönemi hatırla. Giyim, vatkalı ceketler, saçlar, bıyık, sakal nedeniyle o dönemin bütün artistleri, ses sanatçıları böyle daha bir orta yaşlı gibi duruyorlar. Bu döneme yaklaştıkça birçoğu daha da gençleşti.
Aynen.
Hatta yaş almak bazılarına bayağı bir yaradı. Mahsun Kırmızıgül de
50 yaş karizması gelmiş Mahsun'a gerçekten.
kesinlikle.
Saçlar çok iyi, giyim tarzı çok iyi. Eminiz ki eşinin de bu değişimde katkısı vardır.
Yüksek ihtimalle biz zaten dün akşam mesaj attık gençlik sırrınız nedir diye. Alın <laughs> gençlik sırrına cevap.
Gençlik sırrı.
Çok güzel bir cevap. 16 yıl sonra bir müzik albümü geliyor. Lütfen gençlik sırrını değil albümümü <laughs> konuş.
Ya Mahsun'cum onu da konuşacağız, öbürünü de konuşacağız.
Ama devir de imaj devri.
Şarkıları daha dinlemedik. Şarkıları daha dinlemedik ki üzerine konuşalım. Bir de şu var.
Tabii 17 şarkısı var. 2 yıl boyunca hazırlanmış. 16 yıl aradan sonra ve Prag Filarmoni Orkestrası eşlik etmiş şarkılara. Ama bizim şarkıları konuşmamız için önce 31 Aralık gecesi 1 Ocağa bağlayan gece çıkaracakmış.
Şarkıları dinlememiz gerekiyor.
Onu 2 Ocak'ta falan konuşuruz. <laughs> 1 Ocak.
Yalnız Müge eskiden o 90'larda bu ceketler, böyle renkli renkli ceketler nasıl modaydı hatırlıyor musun?
Bir vatkalı bir de.
Mahsun Kırmızıgül giyerdi.
Vatkalar öne doğru düşerdi. <laughs> Kayardı, kayardı.
Aynen. Ayakkabılar falan da renkli olurdu böyle pullu pullu olurdu.
Ayakkabılar ince, uzun olurdu.
Uzun. Aynen.
Hatta yürüyen merdivenlere takılanlar <laughs>
Binemezsin, şöyle giremezdin yani yürüyen merdivene, böyle durmak zorundasın ki o uç o kadar uzun ki.
ya da yağmura, çamura saplanırsanız bazı ayakkabıların önü <laughs> hafif kalkardı.
Mahsun gazeteye çok gelirdi bizim, o zaman sabah gazetesindeydim.
Gelirdi, bize de gelirdi.
Yani bir haberi çıkacağı zaman ya da bir albüm çıkaracağı zaman çok heyecanlıydı.
Bize de gelirdi.
Ya da ne bileyim albüm çıkacak, onun tanıtımı için gazete gazete gezerdi. Bize de çok uğramışlığı vardı.
Çok gelirdi.
Hiç unutmuyorum, hep böyle bir kot pantolonu vardı.
Buz mavisinden biraz daha koyu. Paçaları hep biraz kısa kalırdı böyle. Boyu o kadar uzun ki.
Uzun boylu, uzun boylu.
Evet, o çoraplar görünürdü. Altına kösele siyah ayakkabılarını giyerdi.
Şimdi moda oldu işte.
Bir gömlek giyerdi üstüne.
Evet.
Fiksti bu kıyafet. Değiştirmiş tarzını da.
Yok, yıllar sonra sinema filmi için gene gazeteye geldiğinde tarzı yine böyle blue jean ve üzerinde tabii yazdı bir tişört gibi bir şey vardı.
<laughs> Yine kot pantolon mu? Seviyor.
Fakat şeyi bak hatırladım. Yıllar önce <laughs> biz bir haberde çok kızdırdık onu. Öyle böyle değil. Patronum Rıfat Ababa izliyorsa buradan sevgiler. Odasında oturuyoruz toplantı. Aa, bir baktık böyle bir çiçek gibi bir şey geldi böyle kocaman. Altta da şöyle koca, yani bir zarfın içinde bir mektup olduğu belli. Açtık. İşte Rıfat Ababay diyor, Posta Gazetesi diyor falan. Sonu şöyle bitiyor, <laughs> hiç unutmuyorum. Ölürsem kabrime bile gelmeyin istemem.
Oo.
O kadar nefret etmişti.
Taktı mı takar.
<laughs> Taktı mı takıyor. Sonra gerçi herkes birbirini affetti ama aynı şarkılarda, türkülerde gibi.
Öyle bitirmiş. <laughs> Ölürsem kabrime gelme istemem diye.
<laughs> Aklıma hep Mahsun deyince o.